Merhabalar. Bugün yedinci ayın onu, Temmuz iki bin yirmi. Yeni bir işimize başladık. Böyle size önce tanıtayım ne iş yapacağımızı. Burası mutfak yapacağız. Burası mutfak. Aynen oralarda çekiyorsun güzel kardeşim. Burası da burada kalorifer tesisatını komple değiştiriyoruz. Parkeleri söküyoruz. Burası da ofis olarak kullanılacak. Gel kardeşim. Burası da aynı şekilde parkesini söktük. Kalorifer tesisatını değiştiriyoruz. U P S'leri çıkartıyoruz. Bu kısımda bir ofis yapıyoruz. Buraları. Kapılar değişiyor. Koridorun fayansları, şeyleri, parkeleri komple sökülüyor. Burası da gel kardeşim. Burası da tuvalet. Komple buranın kapılarını, fayanslarını, her şeyini söküyoruz bu kısmında. Şu şekilde. Bunlar değişecek. Fan takacağız oraya da. Gel kardeşim. Bu kapılar sökülüyor, değişiyor. Can alıcı noktadayız. Buranın parkeleri sökülüyor. Şapı da söküyoruz. Şaptan aşağıya iniyoruz biraz burada. U P S'ler dıştan giden kablolar komple sökülüyor. Kaloriferler sökülüyor. Camlara film çekiyoruz. Burası büyük bir canlı yayın stüdyosu olacak. Lambalar komple değişiyor. Camları da kapatacağız sonra da. Bu kısımda da bu duvar yıkılıyor. Diğer odaya geçiş yapıyoruz. Komple yıkıyoruz bu duvarı. Gel kardeşim. Bu yerler de komple fayans oluyor. Bu kapı da değişecek. Gel babacığım. Demek bu kapılar yine değişiyor. Demek ki yan oda. Bu duvar yıkılacak demiştik. Bu duvarı komple alıyoruz. Bu şekilde fayansları da şey yapıyoruz. E, parkeleri de söküyoruz. Buraya kadar geliyoruz. Sonra buranın yalıtımı olacak. Duvarların yalıtımı, tavanlara yalıtım yapacağız. Burası da ayrı bir stüdyo olacak. Bu kısımda. Burada da aynı şekilde parkeleri söküp şapı şapı kırıp aşağı ineceğiz. Komple duvarların yalıtımını, ses yalıtımını yapacağız burada da. Lambalar değişecek. Film çekeceğiz camlara. Daha sonra camları da kapatıp stüdyo yapacağız burayı. Aşağıda başladığımızda işin bir kısmına geldiğimizde orada devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum.